Başladık.
Selamlar herkese, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Lero Mord oynuyoruz. Bakalım <laughs> neler yapacağız. Red'den başladım. Uzun süredir oynamıyorum Hero'yu. Umarım güzel bir maç geçiririz. Bakalım güzel bir maç olursa atarız videosunu. Şöyle yardım etti kardeşimiz bize. Sola girdim bu arada. Bizimki falan dersem takılmayın. <laughs> Devam. Akdeniz'i pusalım. Alucard gelirse keseriz. Aynen oradaymış. Güzel hata. Bizi görmedi muhtemelen. Ölsün. Güzel. Ben de kalsa güzel olurdu ama sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde Blue'uma gideceğim. Blue'yu alalım. Sonra devam ederiz. Güzel. Bunu da alalım. Üste oynayabiliriz eğer açılırsa da. Cık. Hepsi orada. Burada pussam aslında. Ha, Alucard gördü bizi de. Keserim bunu. Güzel gitti ultim. Flash attı ama ölecek. Bunu da keserim hatta. Böyle W ile çekeceğim. Ah lan. Cık. Çekebilsem ölmüştü. Q'm da gelmişti de. Neyse yapacak bir şey yok. N T diyelim. Şöyle botumuzu alalım. Birebir takas altta. Sıkıntı yok diyelim. Ölmese güzel olurdu ama N T. Ormana döneyim. Turtle alabiliriz sonra. Böyle Turtle'a vuralım. Turtle'ı alırken bu arada izlenmelerimiz bayağı düşmüş. üç yüz falan izleniyordum. Bir, bir hafta falan video atamadım. Bayağı şu an otuz kırk falan izleniyorum. Yani o açıdan bir beğeni isteyeceğim sizden. Beğeni ve yorum. Umarım tekrardan düzeltiriz. Buraya oynar mıyız? Bu çocuk ne yapıyor? Bunu keseriz. Alucard'ı da keserim hatta. Kaçamaz. Güzel. Gayet iyi. Yani bir beğeni bir yorum alırım. Eğer çok görmezseniz, abone de olursanız sevinirim. Derken bu fly bizi dürtüyor. Güzel. Alucard'ın ormanlarını bayağı aldık. Onu da kestik zaten. Devam edelim. İki kere ölmüş. Hızlı bir şekilde Blue'yu alacağım.
Altta ne oluyor? <clears throat> Eudora'nın bağlantısı mı kötü anlamadım ama eleman bir garip oynuyor. Bizimki aşağı gitti de ona gitsem mi diye düşünüyorum. Bir gidelim. Öldüremezse alırız. Aa, kesti sandım lan. Neyse. Ölmese iyi olurdu ama öldü artık, yapacak bir şey yok. Devam edelim biz. Alucard'ın Blue'sunu alacağım. Gelirse zaten keserim onu. Şu an bayağı öndeyim. Geldi. Öl kardeşim. Güzel. Ya çok güzel. Şu an her şey istediğimiz gibi. Gayet iyi. Red'imi alayım. Şöyle umutsuzluk yapalım ikinci item. Paramız iyice artsın. Sen niye benim ormanıma dönüyorsun oğlum? Bir de geri çekil atıyor bana. Aa, Zesk buradaymış. Hakan. Yavaş, ciğerimi söktün. Hakan kardeşim ya. Ölsene. Öyle ciğer sökmeye benzemez Hakan. Karşında Lero Mord var. Böyle bunu da alalım hızlı bir şekilde. Hakan kardeşimizi de kestik. Ormanımızı da aldık. Blue'umuzu alırız. Turtle'a döneriz olmadı. Ha, bizimki <laughs> Turtle yok etmiş. Allah'ım ya. Beni bekliyor sandım. Adam kesmiş resmen. Neyse biz de Carry'i keseriz. Şöyle şu ormanı alayım. Oynayacağım ona devam ederse. Aynen öyle. Gel kardeşim, sen kaçamayacaksın maalesef. Böyle bir emoji atalım sana. Tak tak. Seviyorum bu hero'yu ya. Hero asla öyle oynanabiliyor her metada ya, o çok hoşuma gidiyor. Bunu da kestik bu arada. Güzel. Bu da bende kaldı, gayet iyi. Bir de açalım. Blue'yu da alalım. Her şey çok iyi gidiyor. Eudora kardeşim ne yapıyor? Blue'yu almaya mı geldi o? Şöyle. Yum var ona. Güzel. Zesk'i de keserim aslında da ultim yok. Ultim olsa denerdim. Ultim var artık. Gel buraya dostum. Da bir tık fazla vurabilir ama. Vur böceğine. Güzel. Keseceğim bunu. Oha. Eleman fazla vurdu da. Öldüremedi. Sıkıntı yok. Alabilirsem yok. N T. Yapacak bir şey yok. Ve karga alacağım. Ormanlardan canımı doldurayım. Gerek yok base atmama şu an. Zaten bayağı öndeyim. Canım dolar. Üstümde blue buff var.
Blue'yu da aldık mı fullenecektir zaten. Aynen öyle. Sonrasında Turtle'a dönebilirim aslında da. Rakibe de oynayabiliriz. Şu an bayağı öndeyim. İki katıyım rakibin. Hakan'a baksanıza üç altı yüz. Neyse biz Turtle alalım ya. Gel. Vur buna hızlı bir şekilde. Tamam. Blue'larını da alayım. Bir an önce on beş olalım. Hızlı bir şekilde. Orada ne oluyor? Oraya oynayabilirdim de. Çıktılar. Yapacak bir şey yok. Devam. Aa, Kerry'e bak. Kerry oraya devam ederse öldü bu arada. Ama etmedi. Yani bizimkiler satmazsa diyecektim. Güzel sattılar. Kill vermemeleri lazım. Orada alıp bitiririz. Gerek yok uzamasına o kadar. Ve Blue'mu salsana kanka. Sen niye Blue'mu alıyorsun? Burada pussam. Gel Hakan. İzle komboyu. Tak tak. Çok tatlı hasar. Hakan da öldü. Hayırlı günler ölsün. Güzel. Hayırlı günler saf bastı ya. Saf basmasa o karmaşada ölürdü muhtemelen. Çünkü W attım, eleman W'dan kaçtı. Ve şu buff'ı da alacağım hızlı bir şekilde. Artık kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Lord'u alıp bitiririz muhtemelen. Bayağı fark attım çünkü rakibe. Buradan çevirmeleri çok zor. Beni üç dört kere falan arda arda, arda kesmeleri lazım. O da imkansız şu an. Yani mal olmam lazım kesmeleri için. Şu Lord'u alalım. Tamam. Red'i alacağım.
Devam devam devam. Hadi itelim zaten, biri ölü. Muhtemelen biter de. Ölümsüzlüğü önereceğim. İki hasarım var ya. Aksiya tanklayabilirse keserim hepsini. Ama Aksiya'nın tanklaması lazım. Da. Ya ne yapıyor? Aksiya üzüldü ben. Buff'ı alacağım. <clears throat> Aha, flash attı. Güzel. Flash yok, onu keserim bir dahakine. W'm çok vuruyor. Q'm çok vuruyor pardon. Öyle atarsam güzel. Güzel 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 güzel. Gireceğim direkt. Muhtemelen biter zaten maç. Güzel, seskin böceğini de kestik. Öyle bunu da keselim. Tamam. Ona da gireceğim. Maç bitti. Güzel. Güzel maç. Bakalım neler yapmışız. Yine bir tık kısa sürdü ama yapacak bir şey yok. Biz oynadık. Devam. otuz dört yıldız olmuşuz. Gayet iyi. Şu anda Mistik otuz dört. on dört sıfır üç. Hiç ölmedik. on iki sıfır M V P diyor. Gayet iyi. Gayet iyi maç. Has- hasarımıza bakalım. <clears throat> elli K'da hasarımız var. Yani on, on bir dakikalık maça göre gayet iyi hasar. Yani beni izlediğiniz için, izlediğiniz için <laughs> beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.